Kazaydı hocam. Arif'in bana karşı ilgisi olduğunu geçen yıl sonu fark ettim. Niyetimiz sadece bir şaka yapmak.
Varım ama yokum aslında, bir kalabalık arasında. Varım ama yokum aslında, kimim ben söyle bana. Varım ama yokum aslında, bir kalabalık arasında. Varım ama yokum aslında, kimim ben söyle bana.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok iyi görünüyorsun Batu.
Seni görünce hızlı iyileşiyorum.
Sonra Arif elimizdeki fotoğraf makinelerini almaya çalışırken üst kattan yere düştü. Gerçek kazaydı hocam. Niyetimiz sadece şaka yapmaktı.
Şaka yapmak mı? Niyetimiz Arif'le alay etmekti. Sadece fakir diye, okulun popüler kızlarından birine aşık oldu diye, sizden farklı diye alay etmekti. Alay ettik ama sonu pek komik olmadı ne yazık ki.
Sanki sen orada değilmişsin gibi konuşuyorsun Peri.
Her zaman öyleydi. Sanki kendisi orada yokmuş gibi. Sanki Arif'le alay ederken gülmüyormuş gibi konuşuyordu. En az sen de bizim kadar gülüyordun. Sen de bizim gibisin.
Tamam çocuklar.
Senin bizden hiçbir farkın yok.
Lütfen. Tartışmayı kesin artık. Olan olmuş. Ve çok kötü olmuş. Geçmişi değiştirmek için çok geç ama belki geleceğinizi kurtarabiliriz. Bunları polise de anlatacaksınız ve...
Hocam hapse mi gireceğiz?
Keşke kararı veren ben olsam Ceren.
Polis sizi dinleyecek. İfadeleriniz dikkate alınarak bir dava açılacak. Ve kararı adalet verecek çocuklar.